Ey bebek ya. Sağ olasın kız kardeş. Vallahi te bu kadar burama kırıydı. Vallahi koptum gülerken. Sağ ol.
<laughs> Bırak sen kendim de güleyim.
Eyvallah. Sağ ol.
Fatmacığım, Fatmacığım, ölümlü dünya bu. Ne yapacaksın fani dünya? Ama sen hiç merak etme hiçbir şey için kız kardeş. Her şey yoluna girecek.
İnşallah.
Ben nasıl göreyim? Mustafa ile Vahide boşanmayacaklar, barışacaklar, göreceksin. Bak kız kardeş, ben insana ne zaman bakarım gözünün içine, göz bebeğinin ortasına her şeyi anlarım. Anlarım sevişiler mi, sevişmeyler mi? Mesut midirler, mesut değil midirler? Ona göre sen hiç sıkılma. Mustafa hem Vahide birbirlerini çok seveyler, çok. Onlar ömür billah ayrılmazlar. İnan bana.
Saydan mı kız baydı ya?
Saydan kız, saydan Fatma, güven bana.
E bebedi ya, sana güvenmesem kime güveneceğim? Sağ olasın.
Sen de sağ olasın Fatma. E hadi. Konuştuk, güldük, oyalandık, neyse. Benim uykum geldi.
Hay ben yapam düşekini.
Hadi.
Hay, gel ben seni düşek.
Haydi.
Çok geç oldu ya. Hadi yat ana.
Kaynanacığım. Hadi yat kaynanacığım.
Siz yatmaymışsınız.
Ama sen lazım bizden önce yatasın. Yoksa uyuyamazsın bilirsin.
Hadi yat kaynanacığım.
Haydi.
Tübe tübe bir şey, çok uykum geldi. Ay ben gittim.
Haydi.
Hadi.
Dilaver.
Efendim?
Geldiğinden beridir asık suratın. Çocuklarda bile bir laf etmedin.
Öyle mi? Farkında değilim ben Meryem. Kusura bakma.
Bir hangi şey mi oldu? Söylemeyecek misin bana?
Alex. Alex'i yarın tutuklamak zorundayız.
Ne?
Evet, maalesef. Maalesef öyle.
Niçin?
Yanko. Çok üzgünüm.
Hala.
Oğlum nerede?
Burada. Gelin.
Oğlumu görmek istiyorum.
Namık.
Sessiz ol, anamı uyandıracaksın.
Sen de sessiz ol.
Ey oğlum.
Nasıl yapacağız yardım?
Dilaver nasıl sürede öyle yapacağız. Köydeki evlere gideceğiz. Herkesin başucuna birer akçe koyacağız.
Ne kadar akıllısın.
Öyle.
Köyde kaç ev var?
En az 30 tane.
Ay, ne kadar sevinecekler.
Öyle. Lazım bir şey süreyim. Cabbar'ın evine bırakmayacağız.
Oldu, Cabbar'ın evine girmeyeceğiz.
Öyle, o lazım değil sevinsin.
Öyle lazım değil sevinsin.
Hadi gidelim. Ses.
Dede girelim alalım. Mahvettiler kendilerini.
Ne yapsınlar Betor? Ne yapsınlar?
Öyle ama kendilerine de bir şey yapacaklar.
Bırak aglasınlar Alex. Bırak aglasınlar.
Niçin gelmiş siz? Sofya'da lazım da olsun. Bir şey bileyseniz söyleyin.
Yok be Yanko. Biz de hiçbir şey bilmeyiz. Sabah erken eve geldi. Ağır yaralıydı. Bizim de bildiğimiz bu kadar.
Bırakmayacaktık gitsin Sofya'ya.
Hala.
Burası Nabur Hüseyin Efendi'nin evidir. Çok fakirdir kendisi.
İyi, başlayalım.
Fakir onlar. Daha bir koy. Üç, üç, üç tane.
Kimsin sen? Ne yaparsın benim evimde?
Gizli yardım yapayım.
Aa, hırsız gelmiş. Yetişin komşular.
Oh! Sıklet bastı. Çok sözüm var süleyem, patlayacağım sülemezsem.
Sülersen de ben patlayacağım abla.
Vahide, anladık istemeysin konuşalım. Ama biz Zarife ile konuşursak ona da karışma.
Ha, öyle abla. Karışma abla.
Zarife, bu bizim kız kardeşimizin ne vakit idi en zor günleri?
Oo, çok zor soru sordun abla. Hangisini peşin anlatırım?
Hani bir vakit Mustafa'yı arbaya yollamış idi. Hani haberi gelmiş idi, şehit düştü diye.
Her sevenin yüzü gülmüyor, bir dilber aman eyvah. Dağların sırrını sormayın bize, bir bahar görmeden kıymayın bize, ayrılık derdini vermeyin bize.
Abla.
Seninle konuşmayın Vahide. Gülmey misin? Zarife ile konuşayım.
Dinleyeyim abla. Hani ablam mahvolmuş idi, hastalanmış idi, yataklara düşmüş idi.
Aklını kaçırmış idi. Nereye baksa Mustafa'yı görüyordu, onunla konuşuyordu.
İnsan çok sevdiği birini kaybettiğinde en çok neye üzülüyor? İster misin Süleyman? Son sözlerini söyleyemediğine. Ama bileyim, hep kalacak bir hangi söz ne söyleyememişim. Te o söz, o söz yakacak canımı bir ömür.
Bizi de çok korkuturdu. Gözümüzün önünde elimizden gideydi.
Abla niçin hatırlattırırsın bütün bunları?
Çünkü göreyim ki unutmuşsun. Unutmuşsun ki sen onu kendi ellerinle arba yolladın. Sen katlandın onu bekleyesin. Yiğidin karısı yiğit olur diye sen ügrettirdin bize.
Unutmamışım abla. Hiçbirini unutmamışım. Ama bilir misiniz gene gideydi haber vermeden. Çarşıya kahvehaneye gitmeye benim kocam. Silahını almış ülmeye gideydi abla. Dayanamayım artık. Ben nasıl yaşayayım bile? Takatim kalmadı. Yapamayım.
Ne kaldı ki da kadın abla? Sanki bunu dayanabilecek mi? Abla affet ama mecburum Süleyman. Sen hep gururundan kaybettin.
Tam söyledim bunu Zarife kitabın ortasında.
Hem sen kendin söylemedin mi? Bilim ne lazım yapam ama bilmeyim nasıl yapam. De şimdi tam zamanı öğrenesin. Lazım bekleyesin abla. Madem ki onu bu kadar seviyorsun lazım bekleyesin.
Nasıl eşkıyaya silah atarken yiğitlik gösterirsin, beklerken de göster. Bu dadır yiğitlik.
Öyle midir sahi?
Ömür bir defa vaidem. Sevdalanmak da bir defa. Çok pişman olursun kız kardeş.
Ne lazım yapalım şimdi?
Sevdana tutunacaksın abla. Hiç bırakmayacaksın sevdanı. Sevdanın yolundan yürüyeceksin. O yol nereye götürürse götürsün yürüyeceksin abla.
Çok severiz.